Merhaba arkadaşlar. Bugün logaritmada yeni nesil sorulara bakacağız. Sorularımız alışkın olduğunuz gibi çok zor sorulardan oluşmuyor. Sonraki videoda gelecek. Ama burada genelde öğrencilerin bakıp da vazgeçtiği, soruların uzunluğundan çekindiği soruları özellikle yazdım. Güzel sorular yazdım. Çok da basit aslında. Videonun sonunda inşallah hepsini öğrenirsiniz arkadaşlar. Evet, ilk soruyla başlayalım. Bir depremin büyüklüğü Richter ölçeğine göre şöyle hesaplanır. M eşittir logaritma G bölü 0,001. Burada demiş, M depremin büyüklüğünü gösteriyor bize. G de sismografta ölçülen dalgaların genliğinin maksimum değeri. Bu iki bilgiden sonra sevgili arkadaşlar buna göre diyor genliği maksimum 16 santim olarak ölçülen bir depremin büyüklüğü ne kadardır diyor. Sadece yerine yerleştireceksiniz arkadaşlar, okuyup başka hiçbir şey yapmayacağız. Şimdi depremin büyüklüğünü soruyor. Yani bize M'yi soruyor. Yazalım. M eşittir logaritma G genlik yalnız milimetre cinsinden. Dolayısıyla bize 16 santim olarak verildiyse bu milimetreye çevirdiğimiz zaman 160 milimetre yapar arkadaşlar. Bölü 0,01. Bir tane daha sıfırımız vardı şöyle. Bu da eşittir logaritma. İsterseniz 1, 2, 3 tane sıfır kaydırıp buraya 3 tane sıfır atabilirsiniz. Yani logaritma 16 çarpı 4 tane 0 10 üzeri 4. Bunu isterseniz çarpımı toplama dönüştürüp log 16 artı log 10 üzeri 4 de yazabilirsiniz arkadaşlar. Peki bu log 16 dediğiniz şey aslında sizin bunu 2 üzeri 4 diye yazarsanız 4 tane log 2'ye mi eşit? Log 10 üzeri 4 dediğiniz şey zaten 4 tane logaritma 10, yani direkt olarak 4'e eşit sevgili arkadaşlar. Bu 4'ü başa atarak yazdığınız zaman. Log 2'nin yaklaşık değerini vermiş 0,3 diye. O zaman siz bunun yerine yaklaşık olarak 0,3 yazdığınızda 1,2 artı 4'ten depremin büyüklüğü yaklaşık olarak sevgili arkadaşlar 5,2 olacaktır. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Sadece verilen bilgileri yerine yazıyoruz bu sorularda. Devam edelim. Evet. Bu soruyu yazmak için şarapların bekletilmesiyle ilgili bir makale okumak zorunda kaldım arkadaşlar. Bilgilendim, siz de bilgilenin. Bir şişe şarabın optimal satış zamanı hesaplanırken önce şarabın yıllandıkça fiyatındaki değişim hesaplanır. Bu bağıntı şu şekilde verilir diyor. KT eşittir K0 çarpı E üzeri kök T bölü 3.
Şimdi burada K0 dediğimiz şey şarabın üretildiği andaki fiyatı. KT dediğimiz şey T yıl sonraki şarabın yıllanmış halinin fiyatı. T de geçen süreyi yıl olarak veriyor sevgili arkadaşlar. Buna göre diyor üretildiğinde fiyatı 100 TL olan bir şarap kaç yıl bekletilirse 200 TL'ye satılır ve kullanmamız için de ln 2'nin yaklaşık değerini vermiş. Şimdi sevgili arkadaşlar şurada bizden istenilen şey şarabın 200 TL'ye satılması yıllandıktan sonra. Yani bu bizim KT değerimiz. K0 değerimiz şarabın üretildiği andaki fiyatı, yani 100 TL'ydi üretildiği anda, çarpı E üzeri kök T bölü 3. Gördüğünüz gibi ne kadar basit sevgili arkadaşlar. Sadece verilen bilgileri yerine yerleştirdim. Başka herhangi bir şey yapmadım. Şimdi isterseniz 100'ü karşı tarafa bölü olarak atalım. 2 kalıyor burada. 2 eşittir E üzeri kök T bölü 3. Üstten kurtulmak için eşitliğin her iki tarafının ln'ini alabilirsiniz. Eşitliğin her iki tarafının ln'ini alalım. Şimdi ln 2'nin zaten yaklaşık değerini biliyoruz sevgili arkadaşlar. 1 bölü kök 2 idi değil mi bu? 1 bölü kök 2 eşittir. Şunun ln'ini aldığımız için bu başa çarpım olarak geçecek. Yani kök t bölü 3 yanında ne kalacak? Ln e kalacak. Ln e'nin zaten 1 olduğunu biliyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi sadece eşitliğin her iki tarafının karesini almak kaldı. 1 bölü 2 eşittir t bölü 9. Buradan da t'yi hesaplarsanız 4.5 yıl oluyormuş. Demek ki 4,5 yıl beklettiğinizde ortalama bir şişe şarabın fiyatı iki katına çıkıyormuş sevgili arkadaşlar. Evet, bir sonraki soruyla devam edelim. Evet, bunun için de bir makale okumak zorunda kaldım arkadaşlar. Doğru bilgiler vereyim bari genel kültürümüz artsın diye, en azından benimki arttı. Bir fosilin yaşı hesaplanırken karbon 14 metodu kullanılır. Bu metot şu formülle çalışır diyor. T eşittir ln nf bölü n0 bölü eksi ln 2 çarpı t1 bölü 2. Yine buradaki şeyleri tanıtmış. T dediğimiz şey fosilin yaşı, yani bizim hesaplamamız gereken yaş bu. T1 bölü 2 dediğimiz sevgili arkadaşlar şurada karbon 14'ün yarı ömrü. Liseden hatırladığım kadarıyla böyle yazılıyordu ama kütle numarası üstte sağ üst köşeye yazılıyordu ya da ben öyle hatırlıyorum. 6 tane proton, 8 tane nötronu var arkadaşlar bu karbonun, karbon 12'den farklı olarak.
Burada NF bölü N0 incelenen fosildeki karbon 14'ün canlı dokulardaki karbon 14'e oranı diyor. Yani şu bize canlı dokudaki fosildeki karbon 14'ün canlı dokudaki karbon 14'e oranını veriyor. O zaman hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Yarılanma ömrünü zaten bize karbon 14'ün 5700 yıl olarak vermiş burayı. Bunu da bilirsek o zaman biz elimizde hesap makinesi varsa ki bize değerler verilecektir sınavda sorulduğunda çok rahatlıkla hesaplayabileceğiz. O zaman hesaplayalım bakalım. Şimdi biz neyi hesaplayacağız? Bir mamut fosilinde karbon 14 miktarı canlı bir dokunun %1'i ise diyor. Yani NF bölü N0 oranını ne olarak vermiş aslında? 1 bölü 100 olarak vermiş. Şimdi yerine koyalım. T eşittir ln, sevgili arkadaşlar, dediğim gibi NF bölü N0 yani fosildeki karbon 14 miktarının canlı dokudaki karbon 14 miktarına oranını %1 olarak vermiş. Yani biz buna ln 1 bölü 100 diyelim. Bölü eksi ln 2 çarpı T1 bölü 2 dediğimiz şey zaten 5700. Devam edelim. Ln 1 bölü 100 ki o da ln 0 0 1 demektir. Eksi 4.6 eşitmiş sevgili arkadaşlar yaklaşık olarak. Bölü eksi ln 2 dediğimiz şey 0.69 eşitmiş. Çarpı 5700. İsterseniz şurada şunu yapalım. Şurada iki tane virgül kaydırıp bunu 69 yapalım. Burada da bir virgül kaydırıp bir sıfır atıp bunu 460 yapalım. Zaten eksiler gördüğünüz gibi birbirini götürüyor. Şimdi 460 bölü 69 kaldı. İkisi de 23'e bölünebiliyor. 23'e böldüğünüzde üst taraf 20. Alt tarafı 23'e böldüğünüzde 3 çarpı 5700. Bununla da bunu sadeleştirirsek 1900 yapar. Bu da fosilin yaklaşık olarak bize 38.000 yaşında olduğunu gösteriyor sevgili arkadaşlar. Evet, bir sonraki soruyla devam edelim. Evet, bunu sadece bileşik faizle basit faiz arasındaki farkı anlayın diye yazdım. Bazı arkadaşlar karıştırıyor diye. Ahmet'in bankaya 1000 TL borcu var ve banka bu borca yıllık %20 bileşik faiz uyguluyor. Eğer Ahmet hiç ödeme yapmazsa yaklaşık kaç yıl sonra bu borç 100.000 lira olur? Yani kaç yıl sonra bu borç 100'e katlanır diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu basit faizle bileşik faiz arasındaki ilişkiyi bir anlayalım. Şimdi normal şartlarda bu %20 basit faiz olsaydı sizin 100 TL paranız her yıl üzerine %20'si kadar 20 TL faiz eklenerek bu şekilde artmaya devam edecekti. Ama siz bileşik faizle aldıysanız bu parayı 100 liranız 120 lira olacaktır bir yıl sonunda ama artık siz 120 lira üzerinden faiz yiyeceksiniz. Bunun %20'si yani 5'te 1'i 24 lira eklenip 144. Sonra bunun tekrar 5'te 1'i galiba 28.8 yapıyor. O da 172.8 diye devam edecek. Bir zaman sonra aradaki fark inanılmaz boyutlara geliyor tabii ki. Şimdi bu işte sadece faiz problemi olarak düşünmeyin. Yok bakterilerin sayısıymış, yok nüfusmuş ki bir sonraki sorumuz nüfus sorusu. Ya da ağaçların yok dikiliyormuş da boyu her yıl %30 uzuyormuş falan gibi. Bunu her seferinde %20'sini ekleyerek gidemezsiniz yıllarca. Buna şöyle yapacaksınız sevgili arkadaşlar. Diyeceksiniz ki %20 artıyorsa %120'sine çıkıyor. Yani daha önceden 100 olan borç %120'sine çıktığı için 120 bölü 100 ile çarpılıyor. Eğer siz bunu 2 yıl bu borcu faizlendirirseniz 2 kere 120 bölü 100 ile çarpmanız yeterli. Yani bunun karesiyle çarpmanız yeterli olacak sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla her yıl direkt bunu 12 bölü 10 ile çarpacağız. O zaman biz ne diyoruz şurada? Şimdi borcumuz 1000 TL. %20 bileşik faizle bankaya yatırılmış, her yıl 120 bölü 100 katına çıkacak. Yani her yıl 1.2 katına çıkacak. Bu faizde kaç yıl kalacak bilmiyoruz. Zaten onu soruyor. X kere buna bu faizi uygulayalım. X yıl bu faizde kalsın. Eşittir 100.000 olacakmış sevgili arkadaşlar. Eğer buradan sadeleştirme yaparsak zaten bunun 100 olduğunu görürüz. Yine şimdi x'ten kurtulmak için eşitlerin her iki tarafının zaten 10 tabanda da logaritması verilmiş gördüğünüz gibi. 10 tabanda logaritmasını alalım. Eğer burada ln'ini verseydik eşitliğin her iki tarafının ln'ini alabilirdiniz. Her iki tarafın logaritmasını alalım. Her iki tarafın logaritmasını aldığımızda logaritma 1.2 üzeri x eşittir log 100 olur sevgili arkadaşlar. Ki zaten bu x'in başa çarpı olarak geçtiğini biliyoruz. Log 1.2 log 100'ün de onun karesinden 2 yaptığını biliyoruz. Şimdi o zaman ne oldu? X çarpı log 1.2'nin yaklaşık değeri verilmiş 0,08 eşittir 2. Buradan da sevgili arkadaşlar 2 0 kaydırıp 2 virgül kaydırıp 2 0 atarsak 8x 200, x de buradan 25 olur. Demek ki 25 yıl bu paraya hiç borç ödemezseniz, yani faiz ödemezseniz 25 yıl sonra paranız toplamda borcunuz 100 katına çıkacak. Basit faiz olsaydı sevgili arkadaşlar çok daha uzun yıllar sürecekti bu. 1000 liraya ayda %20'den yılda %20'den 200 lira, 200 liradan da toplam 99.000 faiz gelmesi için 495 yıl geçmesi gerekecekti. Oysa ki süre ne kadar kısaldı sevgili arkadaşlar.
Evet, bu da demografi sorusu. Zaten bu bakteri soruları yok, virüs soruları şudur budur, ağaç uzama sorularının hepsi bu iki sorunun aynısı. Virüsle bakteriyle psikolojimizi bozmayalım dedim, onun için böyle sorular tercih ettim. Şimdi sorumuzda ne diyor? İstanbul'un şu andaki nüfusu 15 milyon ve yıllık nüfus artış hızı %2,32'dir diyor. Şimdi bir önceki sorudan bunu esinlenelim. %2,32 ise 100 olan nüfus, 100 birimlik nüfus 102,32'ye çıkıyor aslında, doğru değil mi? Yani biz her zaman nüfusu 102,32'ye çıkıyor. Hani orada %20 faiz uygulandığı için 120 bölü 100 ile çarptıydım her yıl. Burada da 102,32 bölü 100 ile çarpmam lazım. Çünkü dediğim gibi 100 olan nüfus 102,32 katına çıkıyor. Dolayısıyla bizden ne diyor? Nüfus diyor şu an 15 milyon. 15 çarpı, bunu yazıyorum sevgili arkadaşlar. 102,32 bölü 100. Bu tabi bir yıl sonraki nüfusu verir sadece bize. Bu arada milyonu yazmadım sadeleştiririm diye. Ona takılmayın. Üzeri kaç yıl olduğunu bilmiyoruz. X diyelim, eşittir. 18 milyon eşitleyeceğim. İki tarafta da milyonları sildiğim için bir anlam ifade etmedi. Şunu isterseniz sadeleştirerek yazalım. 2 virgül daha kaydıralım bunları yok ederek. Dolayısıyla 1,0232 üzeri x eşittir. Bunu da bu tarafa bölüm olarak atarsak 18 bölü 15'ten 6 bölü 5 olacak. Şimdi yine x'ten kurtulmak için eşitlerin her iki tarafının logaritmasını alacağız. Logaritmasını aldığımızda sevgili arkadaşlar şöyle satırdan kazanayım. Logaritma, logaritma diyeyim şöyle. X başa çarpı olarak geçecek. Çarpı logaritma 1,0232 eşittir. Log 6 bölü 5. Log 6 bölü 5'i de isterseniz şöyle yazıp kurtulalım. Bölme durumunda olduğu için. Log 1,0232'yi zaten bize vermiş. Vermek zorunda sorularda. 0,01'miş. Ya da böyle bırakmamızı isteyebilir x'in değerini. X çarpı 0,01 eşittir. Log 6'yı vermiş 0,778 eksi log 5'i de vermiş 0,698. Buradan sevgili arkadaşlar isterseniz her iki tarafı 100 ile çarpalım. Şundan kurtulalım. X olur burası. 100 ile çarpıldığında bu gider. 77.8 eksi 69.8 bu da 8 yıl demek arkadaşlar. Bu nüfus verisini de yaklaşık olarak doğru aldım. Demek ki hiçbir önlem alınmazsa 8 yıl sonra İstanbul'un nüfusu 3 milyon daha artacakmış. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.